Merhaba, bir kez daha mutfağıma hoş geldin. Bugün seninle beraber yeni yıla çok yakışacağını düşündüğüm balkabaklı tarhana çorbamı yapacağım. Tabii ki benim çorbam glutensiz olacak. Çorbayı yapabilmek için gereken malzemeler hazır glutensiz tarhana, domates, biber salçası, zeytinyağı, karabiber, sade yağ, nane, kimyon, yeni bahar ve tabii ki bir dilim balkabağı. İlk olarak bal kabağını bir bardak suyla haşlayıp püre haline getirdim. iki yemek kaşığı sade yağ eritiyorum. Üstüne glutensiz tarhanayı ekleyip kısık ateşte iki dakika kavuruyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası ve yarım yemek kaşığı domates salçası ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Kavrulan harca beş bardak ılık su ekleyip hızlıca karıştırmaya devam ediyorum. Topak olmasın diye biraz da çırpıcıyla karıştırıyorum. Çorba kıvam almaya başlayınca püre haline getirdiğim bal kabağını içine ekliyorum. Kıvamı iyice koyulaşan çorbaya damak zevkine göre istediğin baharatları ekleyebilirsin. Benim tercihim karabiber, biraz nane, yeni bahar, kimyon, acı kırmızı biber ve tabii ki biraz da tuz.
Ve nihayet çorbam hazır. Altını kapatıyorum. Çok az zeytinyağı ekleyip çorbamı dinlenmeye bırakıyorum. Çorbam demlenirken sana bir filmden bahsetmek istiyorum. Roberto Benigni'nin Hayat Güzeldir filmi. Yıllar önce izlemiştim. Pandemi günlerinde bir kez daha izleme fırsatı buldum. Film bana hayata çocuksu gözlerle bakabilmeyi ve hayatla oyun oynayabilmeyi bir kez daha hatırlattı. Sana da tavsiye ediyorum. Çorbamız hazır, sıra servise geldi. Glutensiz gevrek ekmek bu çorbanın sürprizi olsun. Bence yanına çok yakışır. Glutensiz balkabaklı tarhana çorbamla oturduğun sofralar sana sağlık, huzur, mutluluk, neşe dolu yeni yıllar getirsin. Görüşmek üzere.